Evet gençler, bugün oynayacağımız oyun Crawl. Yani yavaş gideceğiz. Ya, yakalanmadan yavaş gitmeye çalışacağız işte. Ya, problem olmaması gerekiyor tabii bizim açımızdan. E, göreceğiz. Ya olmaz inşallah da. Bakacağız. Abone olsan. Evet bak buradan gideceğiz. Aynen bak bak yolu buldum birader. Tamam tamam sıkıntı yok. Buradan yolu buldum. Dur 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 dur. Halledeceğiz ya, bende kalın. Bende kalın birader. E, gitsene ha. Heh. Tamam şuradan abi gidiyoruz. Yavaş yavaş. <laughs> Jumpscare yemeye çok müsait bir yer. Mağarada. Ulan oralara gitmesek mi acaba? Bir şey, değişik bir şey görsek fotoğrafını çekeceğiz işte de. İlerle birader. Lemeye bas. Tamam. Öğrendik ya, tamam sıkıntı yok. Şimdi buradan gideceğiz abi. La gitsene, ne yavaş gidiyor bu ya. Dur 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 halledeceğim ya ben. Sıkıntı yok. Karanlık mağaralarda dolaşıyoruz. Yani karakterin burada ne işi var? Yani kimse sorgulamıyor mu bu o olduğumuz yeri, mekanı? Burada ne işimiz var bizim diye. Sen bir sorgular ya. Hadi git de sen de. Hadi bak geldik geldik. Hadi uzatıyor bak. Bak uzatma bak. Hadi ne? Backpack diyor. Sırt çantasına bak diyor. Bizim sırt çantamız bu şimdi. Dur. Şuradan gidelim ya. Burada güzel şeyler çıkacak gibi. Birader en son burada kalmıştık da yani yani nasıl olacak ben anlamadım. Buradan gidiyoruz. E hiç sıfır ya, sıkıntı yok. Karanlıkta ilerliyoruz zaten ama önümü de görseydim iyiydi ya. Arkam arkamı dönemiyorum lan. Tamam tamam. Tamam, tamam sıkıntı yok. Problem yok, ben gayet iyiyim şu an, hiç sıkıntı yok. Sıfır sıkıntı. Lan bir ışık kaynağı olsun lütfen ya, bu nedir ya?
Lan yine buraya mı geldim ben? Haritada neredeyiz? Kapat bunu. Çok geriye gitmişiz. Biraz arkaya gitmemiz lazım. Şuradan dolanıp şu mavi yere ulaşmamız lazım. Yani böyle gideceğiz. Ama bir ışık kaynağı olsaydı fena olmazdı. Bu ne şimdi? Aha, ışıklar geri geldi. Tamam, bendeyiz. Şimdi, şimdi sıkıntı yok aynen. Şimdi gayet iyiyiz. Lan şu aleti yanında taşısana. Şimdi buradan ufak bir jumpscare yiyeceğiz. Hiç beklemediğimiz bir anda ondan sonra sıkıntı olacak. Karakter de gitmiyor yine. Tıkandı. Şu sarı noktaya gideceğiz. Doğru yoldayız. Şuradan gideceğiz. Sola sapacağız. Değil mi? Aynen. Şuradan gideceğiz. Sola sapacağız. Evet evet. Sol, sola sapacağız aynen. Bak ışıklar yine gidiyor ya arkadaş. Şunu çevir. Tamam, ışıklar geldi. O neydi lan? O neydi oğlum? Lan? Lan o neydi? O nasıl bir yaratık lan? Ee, tamam. Sıkıntı yok. <laughs> Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Gayet iyiyiz ya, problem yok. Gayet iyiyiz, iyiyiz. Sıkıntı yok. Sıfır sıkıntı. Buradan yol yok. Ben anlamıyorum ki. Buradan gidemiyoruz abi. Ben çözemedim ya. Ananı s**eyim! Evet bak buradan gideceğiz. Aynen bak bak yolu buldum birader. Tamam tamam sıkıntı yok. Buradan yolu buldum. Dur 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 dur. Halledeceğiz ya. Bende kalın. Bende kalın birader. E, gitsene ha. Heh. Tamam şuradan abi gidiyoruz. Yavaş yavaş. <laughs> Jumpscare yemeye çok müsait bir yer. Mağarada. Ulan oralara gitmesek mi acaba? Bir şey değişik bir şey görsek fotoğrafını çekeceğiz işte de. İlerle birader. İlerleyemez. Tamam. Öğrendik ya, tamam sıkıntı yok. Şimdi buradan gideceğiz abi.
La gitsene, ne yavaş gidiyor bu ya. Dur dur dur, halledeceğim ya ben. Sıkıntı yok. Karanlık mağaralarda dolaşıyoruz. Yani karakterin burada ne işi var? Yani kimse sorgulamıyor mu bu o olduğumuz yeri, mekanı? Burada ne işimiz var bizim diye. Sen bir sorgular ya. Hadi git de sen de. Hadi bak geldik geldik. Hadi uzatıyor bak. Bak uzatma bak. Hadi ne? Backpack diyor. Sırt çantasına bak diyor. Bizim sırt çantamız bu şimdi. Dur. Şuradan gidelim ya. Burada güzel şeyler çıkacak gibi. Tek bir fotoğraf çekebilirsin, unutma diyor. Yeniden doldurma süreni iyi tut diyor. Al diyor. Tam diyor. Tamam. Al diyor pardon. Tamam demiyor. Şimdi bir dakika. Biz buradan gidiyoruz. Başımıza ne gelecek gelebilir ki yani. Normal gidiyoruz işte. Allah Allah. Nedir yani? Aha. Hızlı gitme de varmış. Tamam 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 tamam. Hızlı gitme de var. Tamam çözdük. Abi tamam hızlı gidiyor. Ne oluyor lan? Lan? Lan karanlık oluyor. Lan ışıkları açın. Işıklar. Alo. Alo ışıklar. Işık, ışıkları açar mısın? Sayın bezmenler ışıkları açar mısınız? <laughs> Işıklar lütfen. Lan. Oğlum yapma. Lan çok karanlık oldu yapma. Lan birader yapma dur. Lan çok karanlık bir dakika. Lan tam tamam tamam tamam. Lan çok karanlık dur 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 dur. Dur lan. Lan nereye geldin? Oğlum oğlum bu ne? Oyun çok la, la çok karanlık oldu. Lan her yerden bir şey zıplayabilir. Sakin olacağım, sıkıntı yok. Ya ben korku oyunu profesörüyüm, ben korkmam bunlardan ya lütfen ya. Yavaş git. Lan niye durdu bizimki? Gitsene. Lan bu ne? Lan başladığımız yere geri mi döndük? Yapma birader, hayır. Yapma. Dur. Ben bir jumpscare yersem sıkıntı. Ama yemeyeceğimi düşünüyorum. Yeme- yemem bence ya.
Oğlum çok karanlık. Ne ya? Yok abi. Bu oyun böyle gitmez. Lan bir ışık mışık bir şey yok mu? Lan oğlum. Bak sakin sakin gidiyoruz. Başımıza bir şey gelirse var ya sorumlusu bu oyundur. Ben bir şey demiyorum. Ta- tamam sakin. Lan köstebek gibi kazıyor bizim karakter de maşallah ya. Vallahi helal olsun. İnanılmaz ya. Kazalım gidelim. Nereye gittiğimiz de belli değil. Her taraf simsiyah oldu. Karanlık. Işık da gitti. Hiçbir şey yok. Bir tane yaratık bizi ellerse var ya. Birader en son burada kalmıştık da yani. Yani nasıl olacak ben anlamadım. Buradan gidiyoruz. E Hiç sıfır ya, sıkıntı yok. Karanlıkta ilerliyoruz sadece. Şimdi bu, buradan gidiyoruz ama önümü de görseydim iyiydi ya. Arkam, arkamı dönemiyorum lan. Tamam, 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 sıkıntı yok. Problem yok, ben gayet iyiyim şu an, hiç sıkıntı yok, sıfır sıkıntı. Lan bir ışık kaynağı olsun lütfen ya, bu nedir ya? Lan yine buraya mı geldim ben? Haritada neredeyiz? Kapat bunu. Çok geriye gitmişiz. Biraz arkaya gitmemiz lazım. Şuradan dolanıp şu mavi yere ulaşmamız lazım. Yani böyle gideceğiz. Ama bir ışık kaynağı olsaydı fena olmazdı. Bu ne şimdi? Aha, ışıklar geri geldi. Tamam, bendeyiz. Şimdi, şimdi sıkıntı yok aynen. Şimdi gayet iyiyiz. Lan şu aleti yanında taşısana. Dur. Bu oyun hiç ilerlemiyor gibi hissediyorum nedense.
Aha. Sarı noktalar diyor. Kapalı yerlerde objeleri gösterir. Şeyden kontrol et. İyi şanslar diyor. Tam da haritayı yanımıza alsak fena olmaz mıydı birader? Daha güzel olurdu hani. Ya şimdi buradan ufak bir jump scare yiyeceğiz. Hiç beklemediğimiz bir anda ondan sonra sıkıntı olacak. Karakter de gitmiyor yine. Tıkandı. Ya ben dönüp dolaşıp nasıl buraya gelmeyi... Tamam. Şu sarı noktaya gideceğiz. Doğru yoldayız. Şuradan gideceğiz. Sola sapacağız. Değil mi? Aynen. Şuradan gideceğiz. Sola sapacağız. Evet evet. Sol, sola sapacağız aynen. Bak ışıklar yine gidiyor ya arkadaş. Şunu çevir. Tamam, ışıklar geldi. O neydi lan? O neydi oğlum? Lan? Lan o neydi? O nasıl bir yaratık lan? Ee, tamam. Sıkıntı yok. <laughs> Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Gayet iyiyiz ya, problem yok. Gayet iyiyiz, iyiyiz. Sıkıntı yok. Sıfır sıkıntı. Buradan yol yok. Ben anlamıyorum ki. Buradan gidemiyoruz abi. Ben çözemedim ya. Ananı s**eyim!